Antalya'da bir lisenin bahçesinden havalanıyor ve bütün dünyayı geziyorsunuz. Uçak Bakım Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin bahçesindeki yolcu uçağının kokpitine simülatör yerleştirildi. Bahçeden havalanan uçak dünyanın elli iki bin noktasındaki herhangi bir havalimanına iniş yapabiliyor. Tarihi ve turistik destinasyonlarını havadan görebiliyorsunuz.
Okulun bahçesinden havalanıyor, tüm dünyayı geziyorlar.
Yapar görürsünüz, hissedersiniz onu.
Antalya Aksu'daki Uçak Bakım Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne iki bin on yedi yılında bir uçak hediye edilmişti. O uçağın kokpitine uçuş simülatörü konuldu.
Sanal da olsa onların heyecanlarına, hayallerine hayal katalım dedik. Buradaki gerçek komponentler üzerinde eğitimlerini de tamamlamış olacaklar.
Öğrenciler yaklaşık yedi yüz elli bin lira değerindeki simülatörle uçağı gerçekmişçesine kaldırıp dünyanın herhangi bir noktasındaki havalimanına indirebiliyorlar.
Gaz kolumuzu ileri iterek uçağımızı hareketlendiriyoruz.
Thrust kolunu iterek uçağa hareket veriyoruz. Evet, şu anda galiba biraz hızlı kalkış oldu. Kontrolü de alıyoruz elimize. Ne zaman kaldırmamız gerekiyor hocam?
Biraz hızlandıktan sonra lövyeyi kendimize doğru çekip
Evet.
uçağımızı kaldıracağız.
Şu anda pistten teker kestik. Değil mi?
Evet, evet.
Tam tabiri bu oluyor hocam.
İniş takımlarımızı da şuradan kapatabiliriz.
Simülatör öğrencilere tam bir uçuş deneyimi yaşatıyor. En ufak bir hataya da yer yok.
Ve önemli bir nokta var aslında burada. Uçağın burnu limitler dışına çıkıp da aşağı doğru yönelince bir uyarı veriyor. Evet, nasıl bir uyarıydı hocam?
Up diye e, yukarıya
Evet. Uçağın yukarı doğru kaldırılması yönünde ve şu anda uçak düştü.
tırmanması.
Korona günlerinin sona ermesinin ardından uçak ve kokpitten Antalya, hatta tüm Türkiye'deki öğrencilerin yararlanması amaçlanıyor.
Okullarımız yüz yüze eğitime geçtiği an ki öğrencilerimizi dünyanın elli iki bin noktasındaki havaalanlarında çocuklar çok güzel vakit geçirecekler.